Haymana Grup bünyesinde otomotiv sektöründe hizmet veren ve kalitede öncü olmak ilkesiyle yola çıkan M H Motors yılın otomotiv markası oluyor. Ödülünü almak üzere M H Motors Yönetim Kurulu Başkanı Metin Haymana'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Kadir Çöpdemir de ödülü takdim edecek.
Zevkle efendim. Zevkle. Başarılarınız daim olsun. Tebrik ederiz. Buyursunlar.
Değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. M H Motors ailesi olarak burada bulunmaktan onur ve gurur duyuyorum. Ailem ve ekibim adına bu ödülü almaktan şeref duyuyorum. Emeği geçen herkese, sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tebrik ediyoruz. Biz de alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olunuz efendim.